iki bin yirmi altı Fiat Egea sonunda karşımızda ve ilk bakışta bile yepyeni tasarımıyla göz kamaştırıyor. Fiat, bu yeni modelde sadece estetik değil, teknolojiyi, güvenliği ve sürüş keyfini de bir araya getirmeyi başarmış. Özellikle Türkiye pazarında büyük bir ilgi gören Egea, bu kez daha cesur bir duruş, daha sofistike bir görünüm ve daha donanımlı bir yapı ile kullanıcıların karşısına çıkıyor. Artık sadece bir ulaşım aracı değil, sürüşte prestij arayanların da tercihi olmaya aday. Aracın dış tasarımına baktığımızda, zarafet ile sportiflik arasında çok dengeli bir çizgi görüyoruz. Krom detaylarla zenginleştirilen ön ızgara, L E D teknolojili ince far yapısı ve keskinleşmiş gövde hatları ona premium bir karakter kazandırmış. Yeni nesil jant tasarımları, aerodinamik çizgilerle birleşerek yolda daha dinamik ve dikkat çekici bir görünüm sunuyor. Özellikle spor donanım paketlerinde yer alan çift tonlu tamponlar ve parlak siyah detaylar, genç kullanıcıların beğenisini kazanacak türden. İç mekana geçtiğimizde bizi sessiz, konforlu ve teknolojik bir yaşam alanı karşılıyor. Kabin içerisindeki malzeme kalitesi belirgin şekilde artırılmış. Dokunma hissi yumuşak olan plastik kaplamalar, deri detaylar ve modern dikiş izleri bu sınıf için oldukça iddialı. yedi inçlik standart dokunmatik ekran artık opsiyonel olarak on inçe kadar çıkabiliyor. Uconnect multimedya sistemi, hem Apple CarPlay hem de Android Auto ile tam uyumlu. Dijital gösterge paneli artık daha fazla bilgi sunuyor ve sürüş sırasında ihtiyacınız olan her şeye tek bakışta ulaşabiliyorsunuz. Otomatik çift bölgeli klima, geniş diz mesafesi ve beş yüz yirmi litrelik bagaj hacmi de hem aileler hem bireysel kullanıcılar için büyük avantaj sağlıyor. iki bin yirmi altı Fiat Egea'nın asıl fark yarattığı konulardan biri ise sunduğu güvenlik teknolojileri. Fiat'ın yeni nesil güvenlik paketinde trafik işareti tanıma, şerit takip asistanı, hız sabitleyici, kör nokta uyarı sistemi gibi sürüş destek özellikleri yer alıyor. Bunlara ek olarak ön ve arka park sensörleri, geri görüş kamerası ve yokuş kalkış desteği de sürüşü hem kolaylaştırıyor hem de daha güvenli hale getiriyor. Elektronik denge kontrol sistemi ve ani fren destek sistemi de ani durumlara karşı sizi daha iyi hazırlıyor. Motor seçeneklerine baktığımızda kullanıcıya iki ana seçenek sunuluyor. bir nokta dört litrelik benzinli motor doksan beş beygir güç üretirken, bir nokta altı litrelik multijet dizel motor yüz otuz beygirlik performans sunuyor. Bu motorlar altı ileri manuel ya da altı ileri tam otomatik şanzımanla tercih edilebiliyor.
Özellikle dizel motorda yakıt tüketimi fabrika verilerine göre yüz kilometrede sadece dört nokta beş litre. Bu da hem ekonomik hem çevre dostu bir sürüş anlamına geliyor. Elektrikli direksiyon sistemi, yeniden ayarlanmış süspansiyon ve güçlendirilmiş şasi yapısı, Egea'yı sadece konforlu değil aynı zamanda daha dengeli ve kontrollü bir araç haline getiriyor. Şehir içi kullanımda çevikliği, uzun yolda ise stabilitesiyle öne çıkıyor. iki bin yirmi altı Fiat Egea, Easy, Urban, Lounge ve Sport olmak üzere dört farklı donanım seviyesiyle sunuluyor. Her donanım seviyesi kendine özgü detaylar ve teknolojilerle donatılmış. Giriş seviyesi Easy bile oldukça zengin bir paket sunarken, üst seviye sport donanımında daha fazla teknolojik özellik ve sportif detaylar yer alıyor. Başlangıç fiyatlarının segmentine göre hala ulaşılabilir olması, onu yine Türkiye'de en çok tercih edilen sedanlardan biri yapmaya devam edecek gibi görünüyor. Kısacası iki bin yirmi altı model Fiat Egea, sadece makyajlanmış bir araç değil, baştan aşağı yenilenmiş bir deneyim. Hem tasarımıyla göz dolduruyor, hem de sunduğu donanımlarla kullanıcıların beklentilerinin ötesine geçiyor. Eğer şık, güvenli, teknolojik ve ekonomik bir sedan arıyorsanız, iki bin yirmi altı Egea kesinlikle listenizin en üst sıralarında olmalı.